Evet Onur, öyle bir nesne seç ki buradan. Seninle konuştuğumuz dakikalar, saatler boyunca hep yanımızda duracak olan bu nesne sana güç ve destek versin. Aynı zamanda senin hayat hikayeni, buraya geliş sebebini de iyi ifade edebilsin istiyorum. Seni bu odada bırakacağım. Ee, bahçeye çıkacağım. Seni bahçede bekliyorum.
Tamam hocam. Teşekkür ederim.
O da senindir. Onur Paylaş Benimle evinin nesne odasında bir düşünen adam nesnesi seçti kendisine. Bu seçtiği nesnede de uzun yıllar boyunca gerçekle bağlantısı olmayan düşüncelerinde ne kadar yorulduğunu da ifade etti bize aslında. Gerçekten de bu kadar düşünce yüküyle bugün birazcık da yüklerini atmaya geldi. Şimdi Onur'la bahçede buluşacağız. Onun hayatında başka kuvvetli bir yön var. Şiir ve edebiyat. Bakalım sohbete nasıl başlayacağız? Hoş geldin yeniden.
Hoş bulduk.
Gel Onur.
Merhabalar hocam.
Şöyle alayım seni.
Çok teşekkür ederim.
Paylaş benimle evimizin bahçesine nesneni getirdin.
Nesnemizi getirdik hocam. Ben bu nesneyi seçtim. Bu nesneyi kendim için seçtim ve de yani bütün düşünenlerin adına seçmek istedim. Aynı zamanda. Çünkü gerçekten düşünce ağır bir iş diye düşünüyorum hocam.